Bununla yaşamak çok zor. Gerçekten çok yıpratıcı. Tiroid hastasıysanız da zayıflayabilirsiniz. Tiroid hastasıyım demek zayıflamaya bir bahane değildir. Kendinize engel olarak sakın hastalığınızı koymayın. Merhaba, ben Fulya Aşaröz. Size nasıl yirmi kilo verdiğimden bahsedeceğim. Aslında kendi hikayemi anlatacağım. Kilo verme serüveninde herkesin kendine ait bir hikayesi vardır. Hiçbir beden, hiçbir zihin, hiçbir yaşam tarzı birbirine benzemediği için herkesin kilo verme hikayesi farklıdır. Ben de bugün size kendiminkinden bahsedeceğim. Biraz farklı olacak aslında YouTube'daki diğer videolara göre bu. Çünkü e, şunları şunları yedim, şunları şunları siz de yiyin, şunları yiyerek zayıflayın gibi şeyler söylemeyeceğim. Bahsettiğim gibi gerçekten kendi hikayemi anlatacağım. Çünkü kimse, doktor olmayan kimse şunu yiyin bunu yiyin diyemez. Ama benim e, bu konudaki tecrübelerimi aktarmak istiyorum size. Biraz kendimden bahsedeyim, kilo durumumdan. Küçüklükten beri kiloluydum ve herkes beni gerçekten çok yiyor zannediyordu. Ama gerçekten böyle bir durum yok. Hiçbir zaman çok yiyen bir insan olmadım. Yemek yemeyi seven bir insan olmadım. Küçüklüğümdeki kilo problemimi fark eden ailem diyetisyene götürdü. Sonra diyetisyen o yaşta bana bir liste yazdı. Bilmiyorum yani bunu yapmak ne kadar doğru. Hiçbir fikrim yok çocukluktaki diyet ve kilo verme için. Ama herhangi bir tahlil yapmadı falan filan. Neyse, çocuk olduğum için tabii ki ben diyete devam edemedim. Daha sonra bıraktım. Ardından yıllar yıllar geçti ve ben sanırım on dört yaşında yine aynı doktora gittim. on dört on beş yaşında gittiğimde yine bana tahlil yapmadı. Herhangi bir standart liste verdi. Bunları anlatıyorum ki gerçekten dinleyin. Hani yaşanmış hikayelerden, tecrübelerden örnek alın. Siz de aynı yanlışı yapmayın diye. Bana tahlil yapmadı. Sadece standart bir liste verdi. Böyle bir şey olabilir mi yani? Herkes aynı listeyle kilo veremez ki. Tahlil de yapmadı üstelik. Ya ben de başka bir durum varsa? Ama tabii ki bunları sonradan anladım. Neyse, o zaman böyle bu kadar bilincim oluşmadığı için bu konuda e, verdiği listeyi yapmaya başladım. Ve içinde işte meyvesinden, ekmeğinden, her şeyinden tut yani vardı azar azar. Tabii ki dengeli beslenmede her besin grubunun olması gerekiyor. Ama anlatacağım şimdi, anlayacaksınız. Ben bu diyeti yapmaya başladım bir güzel. Harf harfine uyuyorum. Yaptığım ilk diyet büyüdükten sonra. Tabii ergenlik çağı falan. Zorlanıyorsunuz yani okulda, orada burada diyet yaparken büyük insan da küçük insan da zorlanıyor ki bu okulda çok çok daha zor olabilen bir şey. Ee, sonra ben ilk haftalar kilo verdim.
Ama işte çok değil, iki kilo falandı yani. Sonra haftada beş yüz gram verdim. Gittikçe düştü, gittikçe düştü. O ilk diyet yapmaya başladığınızda vücudunuzdaki ödem atılıyor ya. O dönemi geçtim. Sonra haftada iki yüz gram kadar vermeye başladım. Bir hafta iki yüz gram veriyordum, öbür hafta geri alıyordum. Yani kilo vermem durmuştu. Diyetisyenlerin hastanın psikolojisiyle beraber bunu göz ardı etmeden çalışması gerekirken burada kesinlikle gittiğim diyetisyende öyle bir şey yoktu. Tahlil yapmadı. Herhangi bir diyet listesini bana çıkarttı, verdi. Ben kimim? Önemli değil. Nasıl yaşıyorum? Önemli değil. Bunları yapabiliyor muyum? Önemli değil. Hastalığım var mı? O da önemli değil. Yani bu şekilde bir insan zayıflayamaz ve örneği zayıflayamadım. Zamanım gerçekten boşa gitti. Yaklaşık iki sene falan. Çünkü bir sene o diyetisyenle çalıştıysam bir sene diyet yapmaktan yorulduğum için hiçbir şey yapmadım mesela. Kendi yöntemlerimle zayıflamaya çalıştım. Ben diyetisyene diyordum ki ben gerçekten yemiyorum ve hiçbir şekilde kilo veremiyorum. Peki cevap olarak ne dese beğenirsiniz? Sen kaçırıyorsundur diyordu. Ve ben düşünüyordum gerçekten acaba söylediğinden fazla mı yiyorum diye. Yok yani böyle bir şey yoktu. Ama o kadar çok bunu söylemeye başladı ki gerçekten artık yani inanmaya <laughs> başladım. Kaçırmıyordum. Verdiği listeyle kilo veremememi reddediyordu ve kesinlikle kendi başarısızlığına bağlamıyordu. Sonra ben tahlil yapın dedim. Gerek yok dedi. Çünkü <laughs> gözleriyle bakıp karar verdi galiba hasta olmadığıma. Ben artık dedim yeter, lanet olsun, gitmiyorum modundaydım. O diyetisyene gitmeyi bıraktıktan sonra ailemin de bana olan desteğiyle başka bir doktor bulmaya karar verdim. Gerçekten bu arada bu hikayenin arasında şundan da bahsetmek istiyorum. Aile desteği inanılmaz önemli. Ben diyetteyken yanımda benim yemeyeceğim hiçbir şey yemiyorlardı. Adeta onlar da benimle beraber diyet yapıyorlardı. Yani herkesin ailesi böyle olmayabilir tabii ki. Sizi anlamayabilir. Ya zaman zaman beni de anlamadılar tabii ki. İnsanları takmayın. Gerçekten insanları takmayın. Ne dedikleri hiç önemli değil. Sadece güvendiğiniz doktora inanın ve onunla yolunuza devam edin. Kilo verdin artık yeter. Ya da hiç veremiyorsun, niye yapıyorsun? Sen başarısızsın, yapamayacaksın. Ya da işte bunlar işe yaramıyor sende, sen böylesin, kabul et. Bunları silin atın, böyle bir şey yok. Sen böylesin, senin bünyen böyle, böyle bir şey yok. Tabii ki e, mesela ben hiçbir zaman kırk beş kilo olamayacağım ama ihtiyaç yok hani öyle bir şey. İdeal kilomdayım şu anda. Ya şuna geleceğim yani. Siz ne isterseniz onu gerçekten yapabilirsiniz. Bunları anlattım. Başka bir video çekeceğim. Ama e, dediğim gibi aile desteği inanılmaz önemli. Ben onlardan destek bulduğum için bu yola devam ettim. Ailemle beraber başka bir doktor arayışına girdik. İkinci doktorumu buldum. Bu gerçekten benim için çok başarılı bir seçimdi. Sayesinde yetmiş altı kilodan elli altı kiloya düşmeyi başardım.
Bu arada insanlar size doktor ararken, kilo vermeye çalışırken bir sürü tavsiye veriyorlar. Ben hiçbirini dinlemedim. Çünkü herkesin dediğini yapsanız zaten birinin dediği başka birinin dediğine zıt. Siz kendinize iyi geldiğine inandığınız yöntemle devam edin. Hiç durmayın. Hiç kilo veremeseniz bile önemli olan hiç durmamak, çabalamak. Gerçekten bu çok önemli. Bir çeşit dua gibi oluyor. Çabalamak, istediğini sürekli aklından geçirmek, dilemek gerçekten duaya dönüşüyor ve istediğinizi bir şekilde bir gün elde ediyorsunuz. Ben buna inanıyorum. Çok zor olsa da bu elinize geliyor. Neyse, doktorumu ben buldum. Doktorumu internetten buldum. Ee, internette yapılan iyi yorumlar üzerine gittim. Ben tahlil yaptırarak gittim. Çünkü tahlil istedi benden gelmeden. Ee, istediği çeşitli tahlilleri yaptırdım ve bir endokrin ya da dahiliyeye yorumlatmadan direkt diyetisyenime gittim o tahlilleri alıp. Bu arada tahliller normal değer aralığında gözüküyordu o kağıtta yazan kadarıyla, ama tabii ki onu siz anlamıyorsunuz. Doktorların farklı değerlendirmeleri olduğu için kesinlikle kendi kendinize o değerleri, ha tamam bu referans değerler arasında gayet iyi demeyin. Çok bambaşka şeyler çıkabiliyor. Mesela bende öyle oldu. Ben baktım, aa dedim hiçbir şeyim yokmuş. Keşke bir şeyim çıksaydı da hani kilo veremiyorum. Neden kilo veremiyorum? Ee, yemediğim halde kilo alıyorum, üstüne bir de veremiyorum. Onun bir sebebi olurdu diye düşündüm. Ben hiçbir şeyim yok diye gittim diyetisyene bir güzel. İlk randevuya başladık bu şekilde. Sonra diyetisyenim tahlillerime baktı ve dedi ki bir doktora gittin mi? Ben de hayır dedim. Bu arada gerçekten doktora gitmedim ama telefon yoluyla sormuştum. Onu atladım anlatmayı. E, telefon yoluyla işte göndermiştim tahlillerimi ve demişlerdi ki bir şey yok. Herhangi bir hastalığım olmadığını söylemişlerdi. Bir dahiliye uzmanına göstermiştim bu arada. Neyse işte ben de diyetisyenime doktora gitmediğim ama tahlillerimi bir telefonla gösterdiğimi falan söyledim. Dedi ki yani bir şey yok olma ihtimali olamaz. Bence bir endokrine git dedi. Aslında kendi kendine orada teşhisi koymuş ama tabii ki e, ünvanı farklı olduğu için herhangi bir tanıda bulunmamıştı bana. Ya ben bu şekilde sana diyet yazmam dedi. Gerçekten sağ olsun. E, bana doğru yönlendirmeyi yaptı orada. Bu diyetisyenin size yönlendirmesi çok önemli bir şey. Sonuçta siz ona diyetisyen sizi yönlendirsin diye gidiyorsunuz. Bir şeylere siz karar vermemelisiniz. Bir şeyler sizin inisiyatifinizde kalmamalı ve doktorun dediğini harf harfine uygulamalısınız başarıya ulaşmak için. Neyse işte diyetisyenim bana diyet yazmayınca böyle bir hüsranla çıktım. Çünkü ben o kadar çok kilo vermeyi istiyordum ki diyet yapmak benim için mutluluk kaynağı falandı böyle ilk başlarda. Böyle mutsuz olmuştum. Böyle doktora gitmeyi falan bekleyemiyordum. Neyse yine internet yoluyla gerçekten inanılmaz başarılı bir endokrinoloji uzmanı buldum.
Gerçekten hala aynı, aynı diyetisyen ve aynı endokrinoloğa gidiyorum yıllardır. Kendilerinden çok memnunum. Sayelerinde bu hale geldim. İnternetteki yorumlar üstüne gittim yine doktoruma. Tahlilleri gösterdim ve bana hipotiroidi teşhisi kondu. Haşimato, yani e, tiroidlerin çalışmaması ve benimki durma noktasındaydı. Felaket bir şeydi. Aynı zamanda böyle ultrasonla boğazınıza bakıyorlar tiroid hastalığında falan. Bu kontrollerden geçtim. Bu kontroller üstüne veremememin bir e, sebebi olan hastalık ortaya çıkmış oldu. Yani gittiğim ilk diyetisyenin bana yaptığı zulme gerçekten bir bakın. Gerçekten. Ben ömür boyu bu hastalığın hiçbir şekilde geçmeyeceğini, sadece tedaviyle kontrol altına alınabileceğini ve ömür boyu ilaç içmem gerektiğini öğrendim. En azından e, hastalığın bendeki ilerlemiş boyutu ve etkisi bu şu anda. Hala ilaç içiyorum, hala tedavi oluyorum. Hastalığım şu an gerçekten en iyi halinde. yirmi kilo vermişim, bir şeyleri bitirmişim. Ama ben ne oldu burada? İkinci gittiğim diyetisyenin yönlendirmesiyle benim hayatım değişti. Yani ben ilk diyetisyenle bir şeylere devam edecek olsaydım gerçekten hala hayatım berbat olabilirdi. Neden böyle şeyler yapıyorlar anlamıyorum. Ee, öyle de bir mağduriyetim oldu ama daha sonra doğru seçimlerle başarıya ulaştım. Sonra hipotiroidi tedavimle beraber ilaçlara başladım. Doktorun bana koyduğu teşhisle beraber tekrar diyetisyenime randevuya gittim. Durumuma göre bir diyet listesi yazdı. Bu diyet listesine baktığımda şok oldum. Çünkü ilk bana verilen diyetten çok daha farklıydı. Burada böyle çok içeriklerinden bahsetmeyeceğim bu videoda, öyle bir video değil çünkü. Ama aç kalmıyorsunuz diyet yaparken. Ya diyet yaparken aç kalmanız da gerekmiyor. Sakın bu yanılgıya düşmeyin. Tok olduğunuzda kilo veremeyeceğinizi asla zannetmeyin. Karın şişmesi, tok olmak başka bir şey ama zayıflamak başka bir şey. Karnınız inanılmaz o gün şiş olabilir, gaz olabilir ya da herhangi bir şey olabilir. Salatayı çok yemiş olabilirsiniz örneğin. Bu yüzden karnınız şiş duruyor olabilir. Çok su içince Ramazan'da, sahurda böyle nasıl karın birden şişer onun gibi hayal edin. Ama bu o süreçte kilo vermenizin durduğu, devam etmediği veya karnınız şişti işte öyle kalacak falan anlamına gelmiyor. Yani kısacası diyet listeleri sizi aç bırakmıyor, doğru beslenmeye yönlendiriyor. Diyette aç kalmak diye bir şey yok. Tabii ki bazen var, <laughs> bazen çok yıpratıcı oluyor. Ama böyle ölüm açlığı falan olmuyor. Dönem dönem öyle şeyler de oldu tabii ki, yapıldı bana. Ama çok kısa günlerdi. on beş gün mesela hiç ekmek yememem gereken bir diyetim oldu falan.
Bu diyetleri yaparken önemli olan ruh sağlığınızın düzgün olması. Ruh sağlığı ve stres mesela direkt karın bölgemdeki benim yağları etkiliyor. üç gün bir şeye sinirlendiğim zaman karnım inanılmaz şişiyor. Bilmiyorum. Bende böyle bir etkisi oluyor. Kilo olarak etkisi olmasa bile stresin size, vücudunuza direkt etkisi oluyor. Yani aslında şey olayı gibi, iyi düşünen insanlar hep güzel olur klasiği vardır ya. Gerçekten iyi ya da kötü düşünmek, kötü olayların ya da iyi olayların içinde kalmak insanın bedenine yansıyor. Huzurlu olan bir insan gerçekten hep çok daha güzel gözüküyor. Hayatınızda hep bunu korumaya dikkat edin. Kısacası benim kilo vermemdeki en büyük etken hem endokrinimi dinlemem, hem diyetisyenimi dinlemem. Tek başıma kilo vermeye çalışmamam. Mesela çok yüksek kilolarda olabilirsiniz. Başlarda çok hızlı kilo verebilirsiniz. Ama siz hastalığınız var mı yok mu ya da benim gibi bir şeyiniz var mı yok mu bilemezsiniz. Bu sefer e, ilaca ihtiyacınız varsa ve ilaç almıyorsanız vücudunuz gerçekten harap etmiş oluyorsunuz yani. Bunun daha kolay yolları olabilir. Tedavi olacak olabilirsiniz. Her türlü gerçekten kilo verecek her insan doktora gitmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Bu tabii benim kilo verme sürecim, diyet yapmam çok sancılı bir süreç oldu ve çok uzun sürdü. Kaç yıl sürdü hatırlamıyorum. Galiba tam bir dört yılda falan bu kiloyu verebildim. E, kilo verirken hızlı kilo vermek önemli değil. Kilonuzu sabit kılacak e, şekilde vermeniz önemli. Yani hızlı vermek aslında sağlıklı bir şey değil. İdeal olan haftada bir kilo gibi falan ama bu durumunuza göre değişebilir. Ben haftada üç yüz gram verdiğim de oldu. Çok üzüldüm ama sonra anladım ki üç yüz gram veriyorum ama hepsi yağdan gidiyor. Veya üç yüz gramdan daha fazla vücudumdan yağ gitmiş. Tartıda sadece üç yüz gram değişmiş. Yani önemli olan aslında çok fazla rakam değil. Yağ oranı, vücudunuzdaki kas oranı ve bir sürü şey etkiliyor. Bir sürü şey. Uyku düzeninizden tutun her şey buna dahil. Uyku düzeni demişken bu arada e, mutlaka dikkat ediyordum. En geç on ikide yatıyordum. Mesela yemeği hani yediden sonra yemek yemeyin falan diyorlar. Ben ona katılmıyorum. Ben öyle bir şey olduğunu da düşünmüyorum bugüne kadar doktorlarımdan öğrendiğim kadarıyla. Sadece uykudan iki saat önce yemeği kesmeniz gerekiyor ki e, uykudan hemen önce yedikleriniz direkt yağa dönüşüyor. Böyle şeylere dikkat ettim. En ufak bir değişim, en ufak bir kaçamak benim vücudumda büyük bir sonuca sebep oluyor. Mesela hiç kilo veremiyorum. Ben hiç kilo <laughs> veremeyen bir insanım. Ben yirmi kilo verdiysem gerçekten siz de yaparsınız. Ben buna inanıyorum. İsteyen herkes yapabilir. Önemli olan doğru seçimler, iradeli olmak ve gerçekten istemek. Ve en önemli noktaya gelelim. Şimdi istediğim kadar kilo verdim diye E, istediğim her şeyi yiyebiliyor zannetmeyin. Dönem dönem kilo almaya yatkın biri olduğum için ve bir hastalığım olduğu için dönem dönem ben yine kilo alıyorum. Vücudumda çok fazla yağ oluşuyor. Ara ara yine diyetler yapıyorum. Yani, yani tamamen hayatımdan kilo verdim, sildim, attım değil. Bu sizin yaşam tarzınız olmadıkça kilolu olmaya hep mahkum kalırsınız. Mesela en basitinden şu an kilo koruma diyeti uyguluyorum. Bununla da alakalı eğer istiyorsanız bir video çekerim, nasıl yaptığımı anlatırım. Üstüne basa basa söylüyorum. Bu benim hikayem. Kilo vermek herkese göre değişebilir. Ben de YouTube'da benim hikayem olsun istedim. Benim gibi insanları belki cesaretlendirebilmek istedim. Böyle bir faydası olsun istedim. Ama beni ya da başkasını dinlediğinizde kim olursa olsun, bir doktorun ağzından bile size özel konuşmadığında, televizyondan bir doktor dinlediğinizde bile, bir arkadaşınız dinlediğinizde, kimi dinlerseniz dinleyin, o kişinin size anlattığı şey iyi gelmeyebilir. O yüzden siz kendinize özel bir doktora gidin. Onun tavsiyelerini dinleyin. Ne beni ne başkasını dinlemeyin. Ben size sadece hikayemi anlatıyorum. Doktor değilim, hiçbir şey değilim. Sadece belki yol göstermek istiyorum. Belki bir faydası olsun istiyorum. Dediğim gibi şu an ben kilo koruma programı uyguluyorum. Kilo verirken ayrıca spor yapmak istiyorsanız kilo vermekte en çok etkili olan şey diyet aslında. Hani diyet yapmadan zaten spor yaparsanız çok bir faydası olmayacaktır. Kilo vermenin yüzde yetmiş sekseni falan diyet zaten. Daha sonrasında spor geliyor. Sporun oranı da küçük tutuyorum kafamda falan zannetmeyin. Spor da gerçekten çok çok önemli bir şey. Ama önce diyet yapmalısınız ki o spor etki etsin. Dediğim gibi her şey zaten bu kilo vermede beraber çalışıyor. Kilo verirken de cardio uygulamalısınız. Yağ yakıcı şey uygulamalısınız. Ee, galiba şimdi yeni çıkan sporlarda da hem cardio hem vücut şekillendirme beraber yoğun yarım saatlik bir antrenmanla tamamlanabiliyor. Zaten YouTube'da da çok güzel videolar var. Ben de son zamanlarda YouTube videolarıyla falan spor yapmaya başladım. Spor yapmayı gerçekten hiç sevmiyorum. Ama karantinada bunun bu kadar korkunç bir şey olmadığını anladım. Galiba spor birazcık daha fazla hayatıma sokacağım. Ama ilk başlarda sık yapmam lazım. Bilmiyorum nasıl olacak. Bir düzene oturtacağım ama yapmak istiyorum yani. Doktorlarımı soracak olursanız ben videoda bir isim vermek istemiyorum. Özel olarak beni Instagram'dan takip edip D M'den sorabilirsiniz ya da mailimden ulaşabilirsiniz. Her iki adresinde zaten açıklamalar kısmında yazıyor olacak. Açıktan çünkü bir doktor ismi vermek istemiyorum. Bu arada şey için vermek istemiyorum. Yani bir dok mesela gittiğim doktorlardan çok memnunum. Gerçekten çok başarılılar, başarısı kanıtlanmış kişiler.
Ama yine de hani doktor tavsiyesi yapmak biraz özel bir şeydir. Doktor çok iyi olsa da sizin kanınız ısınmayabilir, karşılıklı elektrik alamayabilirsiniz. Böyle bir uyarı yapmak istiyorum. Bunun bilincinde olan kişilere tavsiye vermek istediğim için özelden vereceğim tavsiyeleri. Eğer e, haşimato hastalığı, hipotiroidi, tiroid hastalıklarıyla alakalı sorularınız olursa, hayatımın nasıl geçtiğini, benim nasıl beslenmem gerektiği hakkında merak ettikleriniz varsa lütfen yorum olarak yazın. E, bunları cevaplandırmaktan büyük mutluluk duyarım. Aslında biraz şey topluluğu oluşturacağız bu video altında galiba. Tiroidi çalışmayanlar, kilolular falan filan, böyle bir grup gibi düşünün. Herkesin yardımlaştığı bir video olsun. Tekrar aklıma geldi, arada bunu da söyleyeyim. Çoğunlukla spor yapmadım bu arada. Sadece diyetle bu kadar kiloyu verdim. Herhangi böyle sarkmam falan da olmadı. Tabii ki sıklaşması gereken yerler var. Ama böyle aşırı bir sarkma durumu falan olmadı. Zaman zaman gıda takviyeleri kullandım. Neler kullandığım hakkında da size anlatabilirim. Yani aslında bu videoda biraz nasıl kilo verdiğimle ilgili e, ana hatlarını anlattım hikayemin. Detayları daha sonra bu kanalda paylaşacağım. Eğer bu konulardaki videolar dikkatinizi çekiyorsa, bu konuda bilgilenmek istiyorsanız aşağıdaki butondan abone olabilirsiniz. Ben video çekmeye devam edeceğim. Diğer videolarda görüşürüz.